Evet arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Bugün motorlu testere hakkında bize sormuş olduğunuz birçok soruyu bir çatı altında topladık. Soner arkadaşımız elinden geldiğince yardımcı olacak.
Bildiklerimizi anlatacağız. Şu ana kadar bildiğimiz, gördüğümüz bilgilerimizi aktaracağız Allah izin verirse.
Evet. Evet, motorlu testerenizde arıza varsa veya çalışmıyorsa bu videoyu izleyin bence. Şimdi bir arkadaşımız demiş ki motor çalışıyor ama yüke binince gaz yemiyor demiş.
Ya, büyük ihtimalle avans ayarındandır.
Neden olur demiş.
Benzin yetiştirmiyor.
Hı hı.
Dengeli benzin gelmeyince ne yapıyor? Güç üretmiyor.
Yani şurada ayarları var bunun.
Bunun şurada
Biz de gösterelim şuradan.
bak
High ve low diye iki tane yazı var burada.
evet. Şu üstteki T olan da karbüratörün arkasına dayandığı bir vida bu.
Evet.
Bunu sıktıkça hafif bir gaz verdiriyor gibi olur. Yani rolantisini yükselir.
Evet.
Ama gerçek ayar bu H ve L ayarıdır.
High ve low.
Evet.
Evet. Biri high yüksek demek, low düşük demek. Biz daha önceki videolarda high'ı hava olarak anlattık.
Aslında hava değil yani ikisinin yani akılda kalması için.
Hava değil de akılda kalması için. Çünkü bu işle
Gerçek havayı zaten arkada hava filtresinden alıyor zaten.
yani bu işle uğraşan adam high'ın low'un ne olduğunu pek bilmez.
Aynen. Aynen öyle.
İngilizce terimler bunlar abi.
Aynen, aynen öyle.
Birçoğu bilmez. Hani bilen de vardır ama.
Akılda kalsın diye biz mesela hava ayarı diyor. Aslında gerçek havayı zaten hava filtresinden alıyor.
Evet.
Bunların yani ikisi de bir nevi benzin ayarı.
Hı hı.
İkisi de bir nevi benzin ayarı.
Benzin akış ayarı daha doğrusu.
Evet.
Tamam kardeşim. Dediğimiz gibi o ayardan dedik.
Başka sorular varsa da onlara bildiğimiz kadarıyla aktaralım.
Tamam. Şimdi bir arkadaşımız demiş ki bobin kablosu kırıldı, tamir olur mu demiş.
Tamiriyle hiç uğraşmasa derim. Çünkü yenilemesi şart. Çünkü hayır gelmez ondan.
Bir arkadaşımız demiş ki yine stil iyi kesiyor ama kalın ağaçta sıkışma oluyor demiş.
Şimdi sıkışma stilin küçük olur. Sıkışır tabii ki ne. Küçük stiller sıkışır. Ama stilin büyükleri keser.
Evet.
Niye kesmesin? O sıkışmasının sebebi de bileme iyi değildir. Ondan sonra yanlış bilemiştir. Ondan dolayı motor zorlar tabii ki.
Tamam kardeşim. Bir arkadaşımız stil MS500 benzin bitince çalışıyor gibi oluyor. Stop ediyor. Gaza basarak çalıştırıyorum. Neden olur demiş.
Avansı düşük.
Evet.
Ondan kaynaklanıyor. Yani genelde ondan yapar.
Az önceki ayar değil mi bu yine?
Evet evet aynen.
Az önceki ayardan.
Aynen. Düşük geliyor.
Anladım.
Benzine yağı az koyuyordur, ondan da olabilir.
He.
Benzinin yağını biraz fazlalaştırsa, bir de öyle denese, ondan sonra ayarına baksa derim ben.
Tamam kardeşim. Bir arkadaşımız demiş ki bujinin dibinden hava alıyor, ne yapmalıyım diyor.
Bujinin dibinden oranın evi ölmüştür büyük ihtimal.
Dibinden hava alıyor diyor.
Yani hava alma şansı hiç yok oradan. Tırnağı evi ölmüştür. Oradan hava alma şansı yok başka.
Yani şey midir, pul falan oluyor ya bujinin arkasında, o mu yoktur acaba?
Bujinin arkasında pul da bence hava alma şansı hiç yok. Pul olsa da olmasa da hiçbir şeyi değiştirmez.
Evet.
O vidaların arasından pul hiç geçmez. Hava hiç geçmez yani. Yani pul olup olmaması hiç sıkıntı değil.
Anladım. Bir arkadaşımız da yine demiş ki arkadaş rolantide boğulup stop ediyor sürekli demiş.
Yine avansı düşüktür.
Yine avans ayarı.
Aynen.
Birçok ayar herhalde oradan yapılıyor.
Genelde hepsi geneli buradandır. Ha bura ayar tutmazsa motor bir yerden hava alıyor demektir.
Evet. He.
Benzin hortumu delik olabilir. Krank keçesinden hava alıyor olabilir.
Evet.
Yani buradan ayar tutmuyorsa kesinlikle bir yerden hava alıyordur motor.
Anladım. Bir arkadaşımız şöyle demiş. 8 yıl yatan Husqvarna var. Bujiyi değiştirdim. Zor çalışıyor. Gaza yüklenince boğulup stop ediyor. Ama yavaş gaz verince zincir çok güzel dönüyor demiş.
O benzin hortumu çürümüştür. Bir yerlerden artık yani küçük bir delik vardır.
Evet.
Onun benzin hortumunu, süzeğini değiştirmesi lazım. Ondan sonra bir de şamandıra iğnesi, karbüratörün içindeki şamandıra iğnesi ucu artık bar derik biz. Bir nevi o yağ orada bir leke kapıyor iğnenin ucu. Karbüratör bir temizlemesinde fayda vardır.
Tamam. Bir arkadaşımız demiş ki Husqvarna 375 XP X Torque'dan memnun mu demiş.
Evet, şu anda memnunum ha.
Ya bir ay oldu herhalde değil mi bunu alalı?
Evet memnunum, güzel kesiyor.
Evet.
Ama dediğim gibi eskilerde dayanıklılık olarak eskilerin dayanıklılığını tutmaz. Acemi bir kişi bu motoru çok çabuk öldürür. Ama bilinçli kullanırsa uzun yıllar kullanır.
Nasıl kullanmalı mesela bu motoru?
Mesela iki zamanlı yağına çok dikkat edecek bu yeniliğe. Yenilerde iki zamanlı yağ koymadığın an motor gider.
Evet.
Hemen sekmen kaynatır. Fabrikada karşılamıyor zaten, sen yanlış yağ koymuşsun diyor.
Benim Maklok diye şeyim vardı. Motorlu testerem vardı.
Evet.
Mucollok diye yazılıyor.
Hı hı.
İsveç malı. Bu hazır aldığım petrol ofisinden benzin yağ karışımı yapıyorlar ya orada.
Evet.
Hazır aldığım bu benzin yağ karışımları motoru öldürdü abi. 2 senede bitirdi.
Öldürür yani ki ne?
Şimdi çalışmıyor motor.
Çünkü petrolde normal 30 numara 40 numara yağ katıyorlar.
Hatta
Ve dengeli de katmıyorlar zaten. Karar pazarı koyuyorlar.
aynı
O yağdan hayır gelmez o benzinden.
markanın tırpanını da aldım, o da bozuldu abi.
Bozulur tabii ki ne.
O da 3-4 sene oldu alalı. O da gitti.
Ya yeni tip motorlarda bizleri Bizleri iki zamanlı yağa mecbur kıldılar. Bağımlı kıldılar. Yeni tip motorların hepsi öyle.
Evet. Bir de
Niye kıldılar? Adam yapmış motoru. İki zamanlı yağ da üretiyor. Bir yandan fabrikası var. Yani yeniler o şekil yapmış, bir yandan da sen oradan yağa bağımlı kılıyor.
doğru. Doğru.
Eski tip motorlara biz 20-50, 30-40 numara yağ katıyorduk eskilerde. Hiçbir şey olmuyordu.
Evet.
Yıllarca da kullandık.
Yani emperyalizm dedikleri bu herhalde.
Ama hele hele yeniler. Evet. Ha şimdi şu an çok güzel devirli, çok güzel kesiyor.
<laughs> Evet.
Fakat dediğim gibi yani bu motorları acemi kişi çok çabuk öldürür.
Beğenmediğin yeri var mı bu motorun?
<clears throat> Beğenmediğim yeri, her yeri çok güzel.
Evet.
Beğenmediğim tek dediğim yeri bizi iki zamanlı yağda bağımlı kılmak. Ondan sonra ne diyeyim, dayanıklılık yönünden sabahtan akşama kadar kesiyorsun, tamam bir şey olmuyor. Ama gömlek piston gibi kalite, eski kaliteler yok diyorum ben.
Bence de eski kaliteler yok.
Kranklarda, krankta olsun.
Evet.
Ondan sonra yani blokunda
Evet.
segment piston eski kalite madenlerinde yok diyorum.
Anladım kardeşim. Şimdi bir de elinde bir EE var.
Evet.
Kaç numara diye merak edenler var.
5,5 milim.
5,5 milim, evet.
Ha 4,5 milimle de bilenir bu. Mesela bu zincir dişi yarıya geldiğinde şuraya kadar daha kullandığımda bunun bir ince dişiyle bilemem lazım.
Evet.
Sebebi oradan ağrı göstereyim. Yarıya geldiğinde bak arka düşüyor bu dişin ya.
Evet.
Düştüğünde bu e'ye alt baklayı yeme yapıyor bak.
Hı hı.
Yarıdan sonra bunun bir düşük iğneyle bilemem lazım.
Anladım.
O da sebebi aşağıda baklayı yer. Aşağı çünkü enginleşiyor. Sebebini de yine daha önce anlatmıştım ben bunu.
Evet.
Şimdi bu arka taraf düşük olduğundan dişin ağzı taşa veyahut da çiviye, demire bir şeye değdiğinde sade ağzı ölsün.
Hı hı.
Yoksa üstündeki bu parlak cisim darbe hepsi görür. Düz yapsa bunu.
Evet.
O zaman dişin hepsi komplesi ölür.
Tamam kardeşim.
Şimdi arka düşük olduğunda ne oluyor? Sade bu ağız tarafı değiyor. Oradan öteye zarar vermiyor. Şu önündeki kılavuz koruyor arkayı.
Evet. Tamam kardeşim. Bir arkadaşımızın çok çok selamı var. Bilal Aksa diye.
Evet, benim eski emektarı da ben ona verdim.
Öyle mi?
Evet. Eski emektarı şimdi kesin videolarını seyrediyor onun.
Evet.
Yani benim eski emektarımı da çok aslında vermeye hiç niyetim yoktu benim. Benim evimde ufak tefek odunlarımı kesse yeter diyordum. Baktım ki çok motor meraklı birisi. Ben de öyle motoru seven ve meraklı biri olduğundan dolayı verdim onu.
Çok sıkı bir hayranımız. Yani çok bizi yakından takip ediyor.
Evet. Buradan ben de ona selamını aldım.
Evet.
Aleyküm selam diyorum. Ben de buradan ona selam iletiyorum.
Evet.
Yani öyle motor meraklısı birisi olmasa o motorumu, emektarımı vermeye hiç niyetim yoktu.
Satmayacaktım da.
Evet.
Kısmetmiş artık ona. Meraklı olduğumdan dolayı verdim ona da.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın inşallah.
Amin inşallah. İyi günlerde kullanır.
İnşallah. Kardeşim ağzına sağlık senin de. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar dediğim gibi motorlu testereniz...
Aklına takılan, kimin ne aklına takılıyorsa sorabilir.
Evet.
Yine cevaplarız Allah izin verirse.
Evet inşallah. Dediğimiz gibi motorlu testereniz çalışmıyorsa veya çalışıp gaz yemiyorsa bu videoyu izlemenizde fayda var.
Yani.
Herkese teşekkür ederim. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.